Doğan Erdoğan. Vatanını ve milletini seven Uygur şair TURSUNCAN EMET'in Türk damadıyım. Kendisi iki bin on sekiz dokuzuncu ayda sebepsiz yere toplama kampına alınmıştır. İki buçuk yıldır toplama kampında bulunan kayınbabam iki bin iki yılı yılbaşı gecesi düzenlenen şiir müsabakasında okuduğu şiir bahane edilerek iki bin yirmi dokuzuncu ayda on iki yıl haksız cezaya çarptırılmıştır. on sekiz yıl sonra verilen haksız hükme sessiz kalmayacağımızı buradan da belirtmek isterim. Ve yine on sekiz yıl sonra yeni yılda TURSUNCAN EMET'in yazdığı ölümsüz eserlerinden biri olan Yiglaydu, Ağlıyor adlı şiirini şaire Medine Aybavudun Hanım'ın seslendirmesiyle tüm Uygur halkına kayınbabam TURSUNCAN EMET adına armağan etmek istiyorum. Şaire Medine Aybavudun Hanım'a seslendirmesi için teşekkür ediyorum.
Yig'laydi. TURSUNCAN EMET ibret şiiri. Qarang'u dil bilan qolgan yumulmas ko'zlar yig'laydi. Nadonga aytilib qolgan ajoyib so'zlar yig'laydi. Chechilsa suvlar suv singmas, giyo unmas zayib zayga. Qizil gul tergan chanqoq, nazarsiz tuzlar yig'laydi. Kishi bir yerda qo'ymaydi go'har yoqut bilan toshni. Nadonni sezmagan oqil hamon o'z-o'ziga yig'laydi. Pasatdan o'q tegib doim, qilib oqil qorong'uda, nadonlar yayrag'an kulgan, g'erib kunduzlar yig'laydi. Hayoni avliyo bilgan, qalar yuz ming azoblarga, nomusdan toj kiyib oxir, qizargan yuzlar yig'laydi. Bahorni bag'riga bosmay, o'tib ketgan qadrsizga, bu bog'da husni sarg'aygan bahorsiz ko'zlar yig'laydi. O'zing barhaq, tengib qo'yma egam toshni tayoqlarga, quyoshdan ayirma oyni, tuman yulduzlar yig'laydi.
Nadan sen zodi olmaysan, o'zing ibrat turib ibrat. Nadanlarga o'zing qilgan, sana shu so'zlar yig'laydi.